Nazilli'den Yeşilçam'a doğru gidiyoruz. Birazdan Yeşilçam'la özdeşmiş bir isimle görüşeceğiz. Bizi izlemeye devam edin.
Arkadaşlar bizimkisi geliyor, söğüşleyelim.
Merhaba çocuklar.
Merhaba Osman abi.
Merhaba Osman abi.
Hey be Osman abi, ne giysen yakışıyor sana. Bekçi elbisesi seni amma açmış ha.
Tabii açacak. Var mı Osman abin kadar yakışıklı bir artist?
Yok tabii.
Osman abi bir imzalı resmini versene.
Resim kalmadı çocuklar.
Kağıda imza at yeter.
İyi ama kağıt da yok.
Kağıt param var ya abi, o da kağıt sayılır.
Ulan doğru be.
Buyur abi kalem.
Al.
Sağ ol.
Arkadaşlarına da dağıt.
Olur abi sağ ol. <laughs> Bu Osman kadar keriz herif yoktur dünyada. Bütün parasını imzalayıp bize verdi. Vay salatalık.
Hoş geldin Ringo abi. Buyur demli çayın hazır abicim.
Sen kimsin lan?
Ben de bu mahallenin Ringo'suyum. Ufak Ringo. Müsaadenle kahveni de ayaklayayım abi.
Aferin, işine devam et.
Sağ ol.
Bu kahve benim değil mi? He?
Tabii kahve de senin. Aslında bütün mahalle de senin sayılır. Bizi sen kurtardın Recep belasından.
Kovboylar kurtarır, kötüleri temizler.
Yaşa be Şaban abi, aslan abi.
Şimdi
Şu anda Kuşadası'ndayız.
Evet.
Adnan abimiz yanındayız. Adnan abimiz Yeşilçam'da filmlerde oynamış. Değerli sanatçılarımızla aynı karelerde yer almış. Nasılsın Adnan abi? İyisiniz inşallah.
Teşekkür ederim efendim. Sağ ol. Sen nasılsın?
Biz de iyiyiz Allah'a şükür. Sizinle e, burada vakit geçirmek çok güzel. Biraz kendinizden bahseder misiniz hocam?
Yeşilçam'dan mı, filmlerden mi, özel hayattan mı? Nasıl şey?
Mesela nasıl oldu hocam bir anda başladınız Yeşilçam'da oynamaya?
Vallahi sinema, sinema merakı vardı. İstanbul, bin dokuz yüz altmış üç İstanbul doğumluyum. Bayrampaşa, eski adı Sağmacılar. Orada doğdum. Yeşilçam sinema filmlerine gidiyordum. Mahallemizde, semtimizde sinema var, sinemalar vardı. Çok Yeşilçam filmlerini sevdiğim için insanları, oyuncuları merak ediyordum. Yolum Beyoğlu'nda kesişti, Yeşilçam'da kesişti. Onlarla gittim, iç içe oldum. Yeşilçam sokağında geziyordum, dolaşıyordum artistleri görmek için. Devamlı artistleri gidip gelip, gelip görüyordum, ediyordum.
Yani Yeşilçam sokağı var. Oradan mı geliyor?
Evet, evet, oradan geliyor.
Bilmiyorduk ama mesela biz bunu.
Evet, oradan geliyor.
Siz bilakis orada çekilen sahneleri görmek için oraya gidiyordunuz.
O, o. Oraya oyuncuları görmek, artistleri görmek için oraya gidiyordum.
Ama oynama bir niyetiniz var mıydı?
Vardı, çok vardı merak.
<laughs> Öyle mi?
Evet.
Siz orada irtibata geçince kimle geçtiniz daha ilk irtibat?
Evet. Vallahi ilk tahmin ediyorsam Allah rahmet eylesin Ömer Kavur. Ömer Kavur'un yardımcısıyla Yusuf ile Kenan filmi çekilecekti. Onunla diyaloğa girdim.
Kendileri yönetmen miydi neydi?
Yönetmen hem de filmin sahibiydi. Kendisinden rica ettim. Bana bir rol verdi. Küçük de olsa film Yusuf ile Kenan filminde rol verdi. Falconetti'yi oynadım.
Kaç yaşındaydınız o zaman?
O zaman ilkokul, ilk, e, ilkokulu bitirmiştim.
on iki yaşında karar verdiniz yani.
on üç on dört.
Peki aileniz ne diyordu bu konuda?
Bir şey habersizdi. Kaçıyordum, evden kaçıyordum. Evden hep onlardan habersiz gidip o artistleri görmeye gidiyordum. Beyoğlu'na Yeşilçam'ı görmeye gidiyordum.
Kaç senesindeydi?
yetmiş dokuz, yetmiş yedi, yetmiş sekiz ara ara okul, okulu da bitirmeden evvel gider onları merak ederdim.
Yani orada oynamanız bugüne kadar zaman geçiyor.
Görmeye giderdim. Görmeye giderdim. Evden kaçardım. Tiyatroya giderdim. Ali Poyrazoğlu tiyatrosu vardı. Beyoğlu İstiklal Caddesi.
Bayağı bir çocukluktan bayağı kafaya koymuşsunuz hocam o zaman.
Evet. Evet. Gider tiyatroya giderdim.
Ama hocam evet bir yandan şanslısınız.
Tiyatro parası bulurdum.
Neden şanssız hocam? Çünkü İstanbul gibi bir yerde yaşıyorsunuz. Her şey o ayağınızın altında neredeyse.
Hmm.
Yani ulaşabilirsiniz, konuşabilirsiniz.
Hmm.
E, tabii orada ilk filminiz neydi? Hangi film?
Yusuf ile Kenan'dı tahmin. Yanılmıyorsam Yusuf ile Kenan. Ödüllü film.
Değerli oyunculardan kimler vardı?
Cem Davran vardı. Hakan Tanfer vardı. Tamer Çelik vardı. Çocuk filmiydi yani. Çocuk. Yalçın Avşar, Şevket, Şevket Avşar vardı.
En çok biz sizi evet. En çok biz sizi Ringo'dan biliyoruz değil mi?
Kemal Sunal filmlerinden.
Bak onları pek bilmiyoruz, şey yapmıyoruz ama ondan sonraki süreçte belki büyük isimlerle de çalışmışsınızdır.
Çok.
Kemal Sunal, Cüneyt Arkın gibi.
E, Kadir İnanır, Türkan Şoray, Ferdi Tayfur,
Onlarla da çalıştım. Filmlerde mesela e, Kadir İnanır'ın filminde
İstanbul yetmiş dokuz, Ah Güzel İstanbul.
Ateş Dağlı.
Kemal Sunal'dan bahsedin hocam, bir Ringo çok konuşuluyor.
Valla Kemal Sunal'la oynamak bir zevkti. Acayip başka bir türlü zevkti. Çok heyecanlanıyordum. Çocuktum o zaman.
Tam çocukluk döneminize denk geliyor herhalde.
M- Ringo'yu oynamıştım Umudumuz Şaban'da, Kahveci Çırağı. Gerzek Şaban'da mahallenin uyanık çocuklarından. Sokağa Yeşilçam'a geç gelmişim. Hiç unutmam. Çok sevdiğim yönetmenler Natuk Baytan, asistanı Demir, Demir kardeşimiz. Ben sigara yağları satıyor.
Peki e, o Ringo sahnesinde mesela e, direkt sizi irtibatı geçen
Öyle bir kahveci çırağı arıyorlardı. Ben de o zaman gözlerin önündeydim işte Yeşilçam.
<laughs> Peki e, böyle Kemal Sunal rahmetli sanatçımızla e, setten sonunda görüşüyor muydunuz?
Görüşürüz, görüşürüz. Tamam, Yeşilçam'dan ayrılmazdı. altı yedi oldu mu evine giderdi. Girikan vardı, Fatma Girik'in hanı vardı. Onların orada da yazıhaneleri vardı. Gelir orada otururdu beş altı yedi saat. Öğleden sonra öğlene doğru gelir otururdu. altı yedi oldu mu evine giderdi. Her gün görürdük Yeşilçam'da.
Böyle
Filmde başka, özel hayatında başka. Komik replikleriyle, diyaloglarıyla, insanlara güldüren, insanlara eğlence veren. Ama özel hayatında da çok ciddi.
çok mu ciddi?
Gayet görsen kabadayı gibi böyle yürüyor.
<laughs>
Bize eşit.
Her
Allah rahmet eylesin, nur içinde yatsın. Kendisini çok özlüyoruz. Bir daha gelmez öyle insanlar. Hep bak Yeşilçam azalıyor, hiç kimse kalmadı.
kopma falan oldu mu? Yavaş yavaş herkes, evet.
Yeşilçam'dan. Yeşilçam'dan şöyle bir şey, doksanlı dönemlerde özel kanalların çoğaldığı zaman insanlarımız hep dağıldı, etti, kanallara gitti. Ee, bize de iş teklifleri pek gelmiyordu. İnsanlar gidip orada diziler miziler vardı. Boyuna dizilere yönelik, ağırlık diziler dedi. İş bulan gidip çalışıyordu. İş bulmayan Yeşilçam'daydı. Tek.
Kaç senesinde başladı Yeşilçam'da böyle bir kopmalar, ayrışmalar baş?
Vallahi her sene her sene kopuyor. İnsan geliyor, teklif gelmiyor.
Mesela
Bir bakıyorsun iki sene, üç sene.
iki binden sonra mı oluyor, başlıyor? iki binden sonra bir Yeşilçam
iki binden evvel de kopmalar var. iki binden sonra da kopmalar var.
devam etseydi, bir şeyler olsaydı der gibiyiz ama
Ama o teklif bekliyorsun, gelmiyor. Çöküşe girdi, talep gelmiyor. Beklentiler, beklentileri karşılayamıyorsun.
siz mesela çocuksunuz, orada, o zamandan sonra gidip tekrar gidiyorsunuz, bakıyorsunuz ama belli bir
Evet. Yaş geliyor, sana göre rol olacak ki çağıracaklar orada çağırırlarsa. Rol olacak yani. İlla ki bir şey olacak. Rol olacak. Her senaryoda sana göre bir şey olmayabilir. Yönetmenin sana cazip gelmez, başkasını oynatır.
Yeşilçam'a canlandıracak, oynatacak bir projeler yok.
Evet. E, projeleri de üretmek lazım. İnsanların imkanı olmuyor. Her şey maddi mali çok pahalı.
Belli başlı bir isimler yapmaya çalıştı hocam da şey olmadı.
Evet.
Ee, devam arkası gelmedi. Yani mesela Mahsun Kırmızıgül yapmaya çalıştı bir
Kim, kim o? Evet. E, çok ağır. Herif bir beş trilyon on trilyon para harcamış. Oynatacak sinema bulamıyor. E, sinemada gişeyi alamıyor.
olarak sinemadan kopmuş gibi miyiz sizce?
Vallahi ben şu an ne bileyim yani oluyor oluyor tabii Yılmaz Yılmaz Er Yılmaz Erdoğan bile ben biliyorum ki şey yapacak dedi.
Şimdi internetler çoğaldı.
Yılmaz Erdoğan bile pes etmiş. Bir çiftlik, internette okudum. Bir çiftlik bulmuş, çiftliğe yerleşmiş parası.
Çok şanslıymışsınız hocam.
Ne gibi?
Sizden yanınızda Yeşilçam devam etmiş, oynamış. Şimdi gençler o şeyleri göremiyorlar, yakalayamıyorlar.
Evet.
Devam etmiyor.
Evet kardeşim.
Yani bir hatıra gibi kaldı sizin için ama izliyoruz gene ama tabii ki yeni yeni şeyler üretilmeyince tabii insan sinema değil de dizi konuşulmaya başlıyor artık dediğiniz gibi.
Evet. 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 Evet kardeşim. Doğru söylüyorsun.
Adil'in Aşk'ta oynamış mıydınız hocam?
Evet, Adile ablayla huzurum kalmadı. Bir de Adile ablayla ilerleyen zamanlarda kamera arkasında da çalıştım. T R T'de. Ama Ferdi Tayfur'un filminde denk geldi. Huzurum kalmadı. Filmin içinde huzurum kalmadı. Koşuyorum Adile ablaya haber veriyorum. Çok severdim Adile ablayı da.
Şimdi orada haber veriyorsunuz da e, ne oldu, neyin haberini veriyorsunuz?
Evet. Ferdi Tayfur'un haberini veriyorum. Ferdi Tayfur diyorum ki karısını öldürdü. Karısını ve çocuğunu öldürdü.
<laughs>
Yapamaz diyor da, edemez diyor. Ben öldürdü diyorum.
Evet.
Film icabı. Gidiyorum, söylüyorum. Adile ablaya haber veriyorum. O da heyecanla koşarak gidiyor.
Kaç senesindeydi hocam o zaman film?
seksen bir.
seksen birlerde. Daha o zaman kaç yaşındaydınız gene?
on beş on dört.
Evet.
Orhan Gencebay'la da bir film oynadım. Aşkı ben mi yarattım diye. Orada küçük bir rolümdü.
Orada nasıl bir rol verdiler hocam?
Sigara satıcısı, Müjde Ar'ların ikisi çıkıyor. Aralarında şey var. İttifak, ittilaf var. Ben de karşılarına çıkarıp sigara soruyorum.
Evet.
Öyle bir şey.
Şey, e,
Aşkı ben mi yarattım? Kadın Alınan İstanbul yetmiş dokuz ağır bir filmimiz var. İstanbul yetmiş dokuz sigara satıyorum. Kendisine hakaret ediyor sonra.
Münir Özkul'la var mıydı hocam?
Münir Özkul'dan var. Devamlı Yeşilçam'dan geçer, geçerdi, uğrardı. O zaman o da Taksim'de, Cihangir'de otururdu. Devamlı gözümüzün önündeydi.
Barış Manço'yla var mı?
Barış Manço'yla var. Taksim'de ben çocuktum daha yeni yeni daha Yeşilçam'a gelmişim, şey yapmışım. Konseri vardı. Emek, Emek sinemasında.
Barış Manço.
Gittim konserini dinledim. Çocuktum o zamanlar. O konserde de biraz katkım oldu.
Öyle.
Yardımcı olmuştum konser bittiğinde. Kendisiyle de bir konuşma şeyi, diyaloğum olmuştu. Allah rahmet eylesin.
Emek sineması şu anda kapandı mı? Ne oldu?
Açıldı. Açıldı eski haliyle değil ama. Yeni haliyle.
Öyle mi? Yani orada gene Emek sinemasında bir aranızda.
İstiklal Caddesi'nde yeni açıldı. Çocuktum. Yani orada Emek sinemasında bir hatıramız vardır.
Yeşilçam'ın Adnan abimizden çok teşekkür ediyoruz. Bize vakit ayırdığı için.
Ben teşekkür ederim.
Sizinle tanışmak, sohbet etmek çok güzeldi. Kuşadası'nda sizlerle. Oldu hocam. Sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Hayatta olan Yeşilçam oyuncularımıza Allah sağlıklı, mutlu hayatlar versin diliyoruz. Vefat etmiş Yeşilçam emektarlarına da Allah rahmet eylesin diyoruz. Bize vakit ayırdığınız için teşekkürler. Hoşça kalın. Bizi izlemeye devam edin.